Cointra nokta com beklenenden fazlası.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Vatandaşın dolarına çökme operasyonu. Dolar sekiz elli sekizi aşınca yer yerinden oynadı. Tüm ezberler bozuldu. Damat bakan gönderildi. Merkez Bankası Başkanı gönderildi. Artmayacak denen faizler iki ayda yedi puana yakın arttırıldı. Yabancı sermaye çekmek için inanılmaz U dönüşler yapıldı. Piyasayı takmayan ekonomi politikaları anında piyasa dostu söylem geliştirdi. Siyasi yönetim ılımlı bir dil kullanmaya başladı. Ve iki ayda dışarıdan çoğu Londra kaynaklı on altı milyar dolar sıcacık sermaye aktı Türkiye'ye. Dolar yedi yirmilere kadar geriledi. Bütün bunlar olurken vatandaşlar durmadan dolar aldı. Şirketler durmadan dolar aldı. Merkez Bankası durmadan döviz aldı. Dışarıdan gelen on altı milyar dolar sermaye öncelikle yatırım için değil, vurkaç arzusu ile hızla artan faizden nemalanmak için geldi ve hesaplamam ölçeğinde sekiz ortalama ile dolar satıp T L aldılar ve iki ayda faizden de yaklaşık yüzde beş kazandılar. Yani on altı milyar dolar getirip ortalama iki milyar dolar gibi bir para kazandılar. Şimdi bu kazancı arttırmak için bir süre daha kuru yedi kırkın altında tutacaklar ve sonra iyice doyunca pır ver elini Londra. Bu Londra'dan gelen vurkaç paranın sadece iki milyar doları borsaya girdi. Gerisi swap ve faizde. Gerçi iki milyar dolar borsaya giren para da hızlı bir çıkış yapabilir. Yani aniden bu gelen on altı milyar dolar hızlı çıkış yapabilir. Bu durum ise Türkiye'ye sıcak para bulayım derken Truva atını ülke içine almak gibi bir şey. Şimdi soruyorum size, faizi arttırmak kime yaradı? Doların düşmesi kime yaradı? Bu arada dolar düşüyor ama vatandaşlarımızın yani Türk'ün döviz tevdiat hesapları neden çözülmüyor ve hala yüzde elli beş seviyesinin üstünde? Dolara operasyon daha bitmedi arkadaşlar. Yeni numaralara, yeni çakallıklara hazır olun. Hani derler ya Bizans'ta oyun bitmez, bunlarda da oyun bitmez. Türkiye'nin paraya ihtiyacı olduğunu biliyorlar. Ve bunu koz olarak kullanıp önce vatandaşın elindeki dövize çökme planları yapacaklar. Sonra devletimizin kaynaklarını pazarlık konusu yapacaklar. Hem ekonomik hem siyasi yönden Türkiye'yi teslim almaya çalışacaklar.
Bize düşen bu planı bozmak ve ülke içinde dayanışma ve birlik ruhu ile bu kan emicilere ve onların işbirlikçilerine fırsat vermemek. Türkiye'nin kaynakları, potansiyeli, askeri gücü, insan gücü buna yeter. Yeter ki bunun farkına varalım ve kendimize güvenelim. Yabancılar iki bin yirmide beş yılın en yüksek çıkışını yaptı. iki bin yirmi yılında Türkiye'den ortalama on milyar dolarlık bir sermaye çıkışı oldu. Aslında bu sermaye çıkışı on altı on yedi milyar dolarına varmıştı ki son bir ayda, yani yılın son bir ayında inanılmaz ölçüde sıcak bir sermaye girişi oldu ki ekonomi yönetiminin değişmesi ve faizlerin artırılması ile bu gerçekleşti. Yani aslında iki bin yirmide korkunç bir sermaye çıkışı olmuştu. Bu sermaye çıkışı, yani hali hazırdaki on milyar dolarlık sermaye çıkışı da beş yılın en yüksek çıkışı oldu ve bu şekilde kayıtlara geçti. A B D dolarına küresel çapta baktığımızda bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketinde mevcut risk arttı. Yani teşvik paketinin onayı gecikti. Bu da piyasalar üzerinde bir baskı oluşturuyor. A B D dolar endeksi bunun paralelinde bir miktar arttı. Ancak gelişmekte olan ülke paraları dolar karşısında küçük bir kazanç sağladı bugün itibariyle. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı iki bin on sekiz yılında papaz krizi öncesi yaklaşık yüz elli milyar dolar seviyesinde bulunuyordu. An itibariyle baktığımızda yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesabı iki yüz kırk milyar dolara yaklaşmış durumda ki burada önemli bir artış oldu. Yani doksan milyar doların üzerinde bir artış oldu. Yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesaplarına yönelmesindeki temel etken burada T L'deki yoğun kayıp, yani enflasyondaki yoğun artış olarak gözlemlendi. TÜİK verilerine bakarsak enflasyonda ciddi bir artış olmadı. Ancak vatandaşın burada yaklaşımı farklı, şirketlerin yaklaşımı farklı, bankaların yaklaşımı farklı. Bundan dolayı da burada T L'deki gelir kaybı ve özellikle cari açıktaki artış, yine hazinenin borçlanması T L'deki kaybı arttırdı ve vatandaşlar yoğun bir şekilde dövize yöneldi bu son yıllarda. İşte bu döviz tevdiat hesapları çözülmeden, yani yurttaşlar ekonomi politikalarına ve mevcut ekonomik gidişe güvenmeden, enflasyonu tam olarak görmeden döviz tevdiat hesaplarından çıkmayacaklardır. Bu yönüyle mevcut ekonomi politikalarında ciddi anlamda dönüşümlere ve radikal değişimlere ihtiyaç bulunuyor. Yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet ve portföy stok değişimine bakalım. İşte iki bin yirmi yılında önemli bir çıkış olmuştu, onu söyledik.
Öncelikle on altı milyar dolarlık bir çıkış söz konusuydu. Ancak yılın son aylarında Türkiye'ye önemli bir giriş oldu ki bunun da temel nedeni ekonomi yönetimindeki değişiklik ve Merkez Bankası'nın faizleri arttırması oldu. An itibariyle bakıyoruz. Bakın son haftalarda önemli bir giriş söz konusu. Türkiye'ye sıcak sermaye girişi. Ancak dediğim gibi bu sermaye sıcak sermaye girişi, soğuk sermaye değil, yani yatırım sermayesi değil. Yatırım sermayesi olmadığı için de hızlı bir şekilde çıkış yapabilir ve bu hızlı çıkışta kurlarda önemli oynaklığa neden olabilir. Bu yönüyle dikkatli olmak gerekiyor. Dolar kuruna günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın Mart ayında dolar kuru altı sıfır üç seviyesinden hızlı bir şekilde sekiz elli yedi seviyesine gelmişti. Şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareket sürüyordu ve burada görmüş olduğunuz yedi altmış seviyesi aşağı doğru kırıldıktan sonra kur yedi yirmi dörtlü seviyelere kadar geriledi. Yine görmüş olduğunuz gibi şu bölgede yatay bir süreç devam ediyor. Yani yedi elli ile yedi otuz beş arasındaki sıkışık hareket devam ediyor. Bu yönüyle önümüzdeki dönemde yedi otuz beşli seviyeler mevcut anlamda önemli destek seviyesi. Bu seviyeler gelen sıcak para ile kırılabilir. Ancak yedi üzerindeki direniş devam edecektir dolar kurunda. Çünkü dolar kuru gevşedikçe hem vatandaş hem Merkez Bankası hem de şirketler yoğun bir şekilde döviz alıyorlar. Bu yönüyle yabancılardan gelen bu sıcak para içeride kapış kapış alınıyor. Bu da kurdaki aşağı yönlü düşüşü baskılıyor. Gelen bu sermaye önümüzdeki dönemde hızlı bir çıkış yaparsa dolar kurunda tekrar sert yukarı yönlü hareketler görebiliriz. Ve önümüzdeki aylarda riskin arttığını düşünüyorum ki Şubat-Mart döneminde S dört yüz ile ilgili olgular konuşulmaya, gündeme gelmeye başlayacak. Bu da Türkiye ile A B D arasındaki olası gerilimle döviz kurunda yukarı yönlü harekete neden olabilir. Şu anda bu çanağın taban seviyesinde olduğumuzu düşünüyoruz. Bu taban seviyesi Şubat ayından sonra yukarı geçildikten sonra sert bir şekilde yukarı yönlü hareket başlayabilir. Özellikle Mart ayında ve burada tekrar sekiz elli sekiz seviyesi yukarı doğru aşılabilir ve dokuz T L seviyesine ciddi ataklar gözlemleyebiliriz. Dolar kuru sekiz elli sekize geldikten sonra şu düşen trend çizgisi dahilindeki hareketini sürdürüyordu ve bu düşen trend çizgisi şu bölgede kırıldı. An itibariyle baktığımızda yatay sürecin daha devam ettiğini gözlemliyoruz. Yani bu düşen trend çizgisi kırıldıktan sonra dolar kurunda mevcut yukarı yönlü sert hareket başlamadı ki bunun da temel nedeni elbette halen bir miktarda olsa sermaye girişinin devam etmesi. Çünkü Türkiye'de artan faiz yabancılar için çok cazip görülüyor. Ve burada dikkatli olmamız gereken konu yedi yirmi dört seviyesi tekrar aşağı doğru kırılırsa yedili seviyelere doğru düşüş olsa da bu düşüşün yapay olduğunu, suni olduğunu ve bu düşüşte herhangi bir panik yapmamak gerektiğini düşünüyorum.
Tekrar dolar kurunda yukarı yönlü sert çıkışlar gözlemleyebiliriz. Çünkü gelen para dediğim gibi sıcak para, gelen para tuzak para, gelen para her an bir çıkış yapabilir. Herhangi bir olumsuz etki karşısında pılını pırtını toplayıp derhal ülkeyi terk edebilir. Buna da çok güvenmemek gerektiği kanısındayım. Dolar kuruna Bollinger Band üzerinde bakıyoruz. Bu bir günlük grafik. Bollinger Band üzerinde dolar kurunda sıkışma ne kadar olursa o kadar sert yukarı yönlü hareketler olduğunu gözlemliyoruz. Bakın bu dönemde olmuş. Şu bölgede olmuş. Yine en son şurada da bir daralma oluşmuştu. Tekrar burada bir patlama yaşadık. An itibariyle baktığımızda dolar kurundaki yatay hareket Bollinger Band'ın daha da sıkışmasına neden olmuş. Bollinger Band orta çizgisi yedi kırk seviyesinden geçiyor. yedi kırk seviyesi yukarı doğru aşılıp burada haftalık kapanış olduktan sonra dolar kurunda tekrar sekiz T L'li seviyelere yukarı yönlü hareketler başlayabiliriz ve burada Bollinger Band'daki şu sınır da üst sınırda yedi elli beşten geçiyor. Yani yedi elli beşli seviyeler önümüzde önemli bir direnç. Buranın aşılmasıyla tekrar dolar kurunda sert hareketler başlayabilir. Haftalık grafikte stokastik R S I'da taban seviyesinde bulunuyoruz. Yine S M I osilatöründe taban seviyede bulunuyoruz. Fisher indikatöründe taban seviyede bulunuyoruz. Önümüzdeki dönemde dolar kurunda bu taban seviyesindeki bulunuş ve sıkışmışlık önemli patlamalara, önemli yukarı yönlü çıkışlara neden olabilir. Ve burada özellikle gelen bu sıcak paraya güven duymamak gerekiyor. Dolar kurundaki mevcut bu düşüş Türkiye'nin reel ekonomik verilerinden kaynaklı değil, dışarıdan gelen bu hızlı sermaye akışı ile oldu ve bu sermaye de daha çok Türkiye'deki mevcut ekonomi politikalarındaki düzelmeye değil, önümüzdeki dönemde Türkiye'ye ciddi anlamda yatırıma değil, artan faiz ve mevcut kurdaki düşüşü fırsat bilip geldi ve bu sermaye hızlı bir şekilde Türkiye'yi terk edebilir. Türkiye'yi terk etmesi durumunda ise tekrar kurlarda ciddi oynaklıklar olabilir. Önümüzdeki aylarda dolar kurunda ciddi anlamda volatil hareketler görebileceğimizi düşünüyorum. Bu yönüyle de dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Cointrao nokta com beklenenden fazlası.
Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.